İslami kuruluşlar Kur'an kurslarını ve din derslerini antidemokratik fikirlere karşı denetlemek isteyen ve bununla ilgili öğrencilerin, ebeveynlerin ve eğitimcilerin eğitim kurumunu şikayet edebilmesi için ihbar hattı açılmasına tepki gösterdi. Hollanda Eğitim Bakanı Dennis Wiersma, camilerdeki Kur'an-ı Kerim ve din derslerini de kapsayan, bakanlığa bağlı olmayan ve bakanlık tarafından finanse edilmeyen eğitim kurumlarını antidemokratik fikirlere karşı denetleyebilmek için geçen ay bir yasa tasarısı sundu. Yasa tasarısının yanı sıra öğrencilerin, ebeveynlerin veya eğitimcilerin kurumu şikayet edebilmesi için ihbar hattı açtı. Söz konusu yasa tasarısına ve ihbar hattına tepki gösteren İslami kuruluşlar Bakan Wiersma hakkında suç duyurusunda bulundu. Rijnmond İslami Kuruluşlar Platformu Müdürü Nordin El Kuali yaptığı açıklamada Wiersma'nın sunduğu yasa tasarısının ülkedeki İslami kuruluşlar tarafından endişeyle karşılandığını söyledi. El Kuali, bakanlığa bağlı olmayan eğitim kurumlarının denetleme fikrinin hükümetin koalisyon ortaklarından Başbakan Mark Rutte'nin liderliğini yaptığı Özgürlük ve Demokrasi için Halk Partisi başta olmak üzere bazı partilerin uzun süredir hayali olduğunu belirterek bunun hükümet protokolünde de yer aldığına dikkat çekti. İhbar hattını eski Sovyetler Birliği'nde uygulanan fişleme hattına benzeten El Kuali, sunulan yasa tasarısı din ve ifade özgürlüğüne ve din ile devlet işlerinin ayrı olmasına karşıdır. Ayrıca tasarıda belirtilen antidemokratik ve anayasaya aykırı gibi terimlerin somut bir tanımı yok ve bakan bununla ilgili açıklama yapamayacağını söylüyor. Bakanın kendisi bu terimlerle neyi kastettiğini bile belirtemiyorsa bu tasarıdan nasıl düzgün bir yasa çıkabilir değerlendirmesinde bulundu. Denk Partisi Milletvekili Stefan Van Baarle de Bakan Wiersma'nın planlarına karşı olduklarını belirterek bakan fişleme hattı ile çok ileri gidiyor ve teftiş denetimi planlarıyla dil kurslarında, Kur'an kurslarında veya kültür derslerinde iyi işler yapan binlerce gönüllüyü şüpheli kişi haline getiriyor. İktidar yine insanların özgürlüklerini kısıtlıyor ve insanları şüpheli duruma düşürüyor. Bu artık durmalı değerlendirmesinde bulundu. Stefan Van Baarle bu planların durdurulması için geçen ay önerge sunduk fakat ne yazık ki çoğunluk sağlanamadı. Bu hafta Salı günü mecliste konuyla ilgili talep ettiğimiz oturum çoğunlukla kabul edildi. Yakında bakanın planları hakkında oturum yapılacak dedi.